Benim koçum da yapar diyor. Laf sokuyor yani koça. Bak ayağıma bak, benim ayağıma bak. Baya baya ağrısını çekti ya.
Şu an videoda mısın?
Ağrıyor da sabah kadar değil. Yataktan kalktığımda çok fenaydı. Gene var. Ama en azından hafifledi. Yatakta ben bir şey yaptım %100 ayağıma.
Tamam. Gel vereyim.
Tamam ver.
Al.
Bunun linkini açıklamaya koyayım.
Neyin linkini?
Kanalımı.
Ya var zaten kanalımda.
Bunu alırsan ben de şey
Abi birazcık maden topla. Yani toplayalım.
Ben şurada bir tane maden gördüm. Çok güzel.
Nerede? Lan oğlum.
Senin crafting'in var mı?
Crafting mi var?
Ha. Yap, versene.
Bak.
Sende yün var mı?
Oğlum bütün yünler sendeydi ya.
Ana bir tane daha yün lazım bize. Acilinden. Acilinden yün lazım bize. Bir tane.
Tamam hemen koyun bulalım hemen.
Heh. Yok ya, atı koyun sandım.
Oha ya.
Ben arıyorum. Aha buldum.
Buldun mu?
Buldum buldum. Keseceğim onu şimdi. Gel buraya. Yumrukların tadına bak.
Gel hemen gitmeliyiz. Neredeydi ora?
Abi.
Crafting yanında mı?
Hı hı.
Koy koy hemen. Tahtan var mı senin?
Tahtan mı?
He.
Ama yetmez.
Kaç tane var?
2.
Tamam bende var zaten, boş ver. Tamamdır. Bu şekilde.
Nyam nyam nyam. Günaydın abi.
Al senin olsun.
Sen de kalsın yataklar.
Lan niye vuruyor?
Oğlum vurdun mu ya?
Hah.
Oğlum burası nasıl maden? Taştan başka bir şey yok ki.
Orasını kastetmiyorum ki ben.
Neresi?
Gel.
Oğlum 2 dakikada nereye gidiyorum?
Gel buradayım buradayım.
Tabletim kasıyor zaten ya.
O şurada demir var.
Oo.
Bize bayağı bir toprak lazım. Blok.
Ben alırım.
Bak gördün mü demirleri?
Gördüm gördüm.
Nasıl gidebiliriz ki oraya? Bana kazma verirsen ben alırım onları.
Gel yanıma.
Domuz eti attı. Geldim.
Tamam.
Sen bana kazmanı ver, ben alayım geleyim. Bir de toprak versene bana biraz. Oraya gitmek biraz zor olacak.
Kaç tane istiyorsun?
Elinde ne kadar varsa ver. Elin.
Sana bayağı lazımdır. Vereyim ben sana 20 tane.
Ver bana.
Al bir tane de bahşiş olsun.
Ver lan şu toprak gelmiyor ha.
Aman düşecektim. Yerimde bile düştüm ya.
Ne oldu?
La! Oy, kurtuldum.
Lan dur ben de geliyorum. Pompalama. Bana bir sürü demir var. Ben onları almaya gidiyorum.
Creeper istilası. Kesin Creeper istilası.
Onlara vur onları. Ya zombi bir git başımdan ya.
Çok çok boğulacağım, boğulacağım.
Evet. Demirleri alıyorum.
Lan kim vurdu lan bana?
Zombi falan var Enes.
Ben böyle zombini neyse. Lan.
Geliyorum kardeşim.
Ha, oha, demir kılıçlı zombi.
Allah.
Lan.
Ben gidiyorum Enes, demir arıyorum ben. TP atarsın. Envan.
Arkadaşlar özür dilerim, hileleri açmıştım da.
Aha lapis buldum.
Sen o demirleri aldın mı?
Aldım aldım. 7 tane demirimiz oldu.
Onları satarız. Ondan sonra normal demir üretiriz.
Bak sen. Aa.
Ne ya diyor. Ne oldu lan?
Burada ben bir şeyler buldum. Elmas vardır ha burada.
Abart.
Elmas olsa da alamayız ki. Taş kazma lazım bize.
O demirleri demirle yaparız.
Şurada bir var. Sen yanında mısın?
Yok.
Sen bana bir daha TP at Enes. Yukarıya çıkma. Aşağısı daha iyi. Bayağı bir maden var.
Oğlum sırf ölünce tekrar şey yapıyoruz diye TP atacağız değiliz.
Neyse, ben burada bütün demirleri alıyorum.
Oğlum burada demir var. Lan.
Oradaki demirleri boş ver. Burada iki katı var.
Ya he he. Dünya benim, atarım seni.
Ben sana... Ana balçık var burada lan. Balçık topu lazım olur belki.
Sen görürsün lan. Seni yanıma ışınlayacağım.
Ya şımarma.
Onu da atıyorum ben. Dur bak. Bak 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 bak.
Enes.
Ne?
Sana bir şey diyeceğim. Şuraya fırını koysana. Demirleri pişirelim hemen. Demir kazma yapalım.
Lan.
Nerede o? Sende savaş baltası var. Dalsana şunu.
Lan nerede o?
Bak şurada. Aa, arkada bir tane daha var.
Düştü mü bir şey ondan?
Kemik falan düşmüştür belki. Örümcek istilası. Hayır. Lan.
Arkanda var. Al sana koşuyor. Kazma gitti. Neyse lazım değil zaten. Demircini yapacağız. Öleceğim. Yemek yiyorum ben. Ya hayır, yemeğim bitti ya.
Hemen hep koşarsan olacak. Ben sana yemek falan da vermiyorum.
Yukarı çıkınca
Ne halt yersen ye.
Enes. Fırın bendeydi değil mi?
Sana attım ben.
Crafting'i de koysana şuraya.
Çok biliyorsan sen yap.
Yakıt olarak bende birazcık şu var.
İp lazım olur mu?
Olur belki. Bende yemek varmış, tamam ısıtırız şimdi onu. 3 tane demir pişsin, ondan sonra yemekleri ısıtırız. Hatta sen ısıtırız, ben sana vereyim. Ben etrafa bakacağım bir şey var mı? Şurada altın var. Şurada da altın var. Elmas var mı onu merak ediyorum.
Özür dilerim arkadaşlar.
Şöyle. Kaç tane sende demir var mı şu anda?
Yok.
Doğru söyle.
Yok.
Ne bağırıyorsun lan? Sende sopa var mı?
Yok. Oldu mu? Olsa sana vermem.
Heh. Kazmayı yapıyorum Enes.
Al ya. Hadi ağlama.
Tamam. Yapıyorum. Sana da yapalım mı bir tane?
Yapacaksın.
Tamam. Demir.
Alnının teriyle yapacaksın.
Sen demirleri ver, tamam mı?
Yok.
Sen demirleri ver.
Al.
Neredesin?
Attım ya.
Bir tane mi?
Ben bir tane daha alıyorum. Hakkını helal et.
3 tane, bende 2 tane var. Sende var mı başka demir?
Yo ben sana attım ya. Bir tane alıyorum, hakkını helal et bu arada.
Şuna bir tane alırsam eğer kız versene onu. Sana kazma yapacağım.
Ulan ben de kendime kalkan yapacağım.
Tamam versene ben yapayım hemen. Şu tahtanın yarısını alayım ben. Sen bana ver demirlerini.
Tamam yaptım.
Sende başka demir var mı?
Ne?
Sende başka demir var mı?
Ya yok ki dedim ya.
Şöyle kendime bir tane balta yapacağım. Dur dur. Enes'e kazma yapalım bir tane. Ben bunu
Benim kazma ihtiyacım yok.
yaptım ki. Al demir kazma. Şöyle bir tane kendime hemen bir tane kalkan yapacağım. Yo yemeyiz ki kalkanı. Neyse sen bir çekil, ben şunu alacağım. Çekil oradan. Dur dur. Şöyle demirleri bir alalım. Yemekleri koy Enes, yemekleri koy. Verdim ya sana, koy yemekleri. Onlar pişerken ben şuradaki şeyleri alacağım. Şöyle altınları alalım. Creeper. Gel buraya bakalım. Creeper. Lan! Hayır. Hayır, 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 hayır ya. Ben o Creeper'ı var ya. Lan! Yeter ya.
Sen niye Creeper'ı çekiyorsun ya?
Creeper çekmedim ki. Creeper çat diye patladı. Ben öldüm zaten deminden. Çekmedim.
Çalışma masasını koysana oğlum.
Bende çalışma masası yok ki.
Sallama.
Ciddiyim. Es bak envanterime.
Oğlum kırılmadı mı?
Oyun Lan!
Ha?
Oyun çok kasıyor oğlum. Neyse ben yaparım şimdi bir tane. Boş ver. Ya yeter ya. Yeter ya.
Aldın mı onları?
Aldım.
Koy hemen. Hadi dur biz kaçalım şöyle yukarıya. Gel gel. Şurada çok az mob var. Şuraya. Bir tane zombi var, başka da bir şey yok. Al şunu. Hemen crafting'den kendime bir tane kılıç yapacağım. Gel lan buraya. Hayır kardeş. Sarı mı ya? Ha? Ha? Öldün, öldün ne oldu? Değil mi Enes? Kılıcımız yokken bize atar gider sağ sol yapıyordu. Şimdi çat diye öldü. Sen de yap istersen kendine kılıç.
Bizim buradan acil gitmemiz lazım abi.
Oğlum öldürürüz kendimizi yukarı çıkarız. Crafting'de aldın mı?
Aldım.
Şöyle buradaki demirleri de alalım. Az bir etrafı gezelim. Bir şeyler vardır belki, ondan sonra gideriz.
Ya bir şey yok işte. Ne bulacaksın? Elmas mı bulacaksın?
Altın var orada yani.
Zombi var peşinde.
Bir şey olmaz.
Tamam. Git.
Kestin mi onu?
Oha, sürü halinde geliyorlar.
Oha. Oha oha. Sakin. Elmaslı bölgelere geldik. Yani burada ne kadar... Burada asıl sürü var. Elinde bir de kürek var senin.
Bir dakika.
Ya ben gidiyorum ya. Hadi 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 hadi.
Lan creeper patlıyor. <laughs>
Elmas arıyorum ben. İlk bölümden elmas bulursak çok mükemmel olmaz mı?
Lan oğlum elmas bulup da ne yapıyorsun?
Elmas kılıç yapacağım ya da kazma yapacağım. Bir korumalık canım var ya.
Demirleri alacağım. Lan. Demir görmüş mü? Görsen. Ben yanıyorum Enes. Yanıyorum. Hadi yanma geçsin artık ya. Öleceğim mi? Elmas buldum. İlk bölümde elmasımız, ilk bölümde elmasımız hayırlı olsun.
Oo.
Gelin oğlum. Sizden korkan sizin gibi olsun zombiler. Zombi köylüler. Hepinizi keseceğim oğlum. Oğlum bunlar neden böyle yavaş yavaş geliyor? Oyun mu kasıyor? Lag mı var oğlum? İçinden demir düştü. Öleceğim oğlum. Basın gidin başımdan.
Abi ben ağaç toplamaya gittim ha.
Tamam sen ağaç topla, ben burada elmas bulacağım. Lavın altına bakacağım.
Ve elmas bulup da ne yapacaksın aşkına? Nether portalı mı inşa edeceksin ya?
İlk bölümde 4 tane elmasımız oldu Enes.
Ne yapayım?
Ciddiyim ya, 4 elmasım var şu an.
Senin gibi enayilere kalmayacağım artık. Oha, orman buldum.
Güzel. Odunumuz yok zaten. Sakin ol. Yok Enes, burada elmas melmas çıkmaz daha ya. Dur yemek yiyeyim de açlığım olsun.
Bu ağaç da amma bereketli açmış ha. Amma odunu var.
Çok fazla çıkanlardan değil mi o?
Sifon doldurma şeyini mi sen kastın? Sifon yavaş mı doluyor? Öyle mi ayarladın?
Ne dedin abi?
Ben burada
Oğlum 14 tane odun çıktı lan.
Creeper ya. Bak uğraşmak istemiyorum kardeşim seninle.
Yok ben hiç ellemedim ki oraları.
Ha büyük ormana mı gideyim küçük ormana mı?
Olmaz diye.
Fark etmez. Büyük daha iyidir ama. Daha çok olur. Zaten Ladin varsa Ladin toplar mısın? Ladin çok biliyor.
Ya meşe toplayacağım oğlum. Ladinle falan uğraşamam.
Varsa diyorum zaten. Ladin çok biliyor. Kuş da biliyor. Meşe en iyisi zaten. Meşe sade.
Bence biz 3. bölümde güzel bir ev yapalım. Abi bence biz biz bence sonraki akşam güzel bir ev yapalım.
Aynen öyle.
Yani Minecraft'taki. Böyle ben bayağı odun toplayacağım. Bu odunlarla yapalım.
Kaç bölüm, video kaç dakika oldu şu anda?
Bakmadım.
Bir baksana.
26.
Bu bayağı uzun.
Olsun, daha eğlenceli olur.
30 dakika olunca bitiririz olmazsa ya.
30 dakika olduğunu öğrenmeyiz bile oğlum.
Neyse az daha oynayalım sonra bitiririz olmazsa. Biz video dışı kasılırız değil mi Enes?
Aynen. Şarjım kaç? Oy, şarjım 19'a düşmüş.
Enes ne kadar mutlu oldu börek yapacağım deyince.
Ya anne peki bir sesini kes ya. Şurada bir video yaptırmadın ya.
Ama video da yapabilir.
Abi istersen biz burada kapatalım.
Niye?
Biz video dışı kasılalım.
Durdur istersen videoyu.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.